Kıymetli kardeşler, bu din nasihatın üzerine ikame edilmiş, nasihatın üzerine bina edilmiş bir dindir. Allah Azze ve Celle, siz Kur'an-ı Kerim'de baktığınızda nice ayette Allah Azze ve Celle sürekli bizleri nasihate yönlendirir. Mesela Zariyat suresinde Rabbimiz dedi ki: وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Nasihat et, hatırlat, hatırlatma mümine fayda verir diyor Allah Azze ve Celle. Birbirimize hatırlatacağız kardeşler. Her şeyi. Bir kardeşimiz hata yapabilir, bir kardeşimiz yanlış yapabilir. Üzerini kapatacak mıyız her şeyin? Kimseyi umursamayacağız. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Yok kardeşler, böyle bir şey. Biz kardeşimizin elinden tutacağız. Biz kardeşimize hatırlatacağız. Biz kardeşlerimize vaad-ı nasihatlerde bulunacağız. Kardeşimiz hata yapıyorsa kolundan tutacağız. Kardeş bu hatadır. Kardeşimiz güzel bir şey yapıyorsa kardeş bu güzeldir. Bunun daha güzeli şöyledir. Kolundan tutacağız kardeşlerimizin. Birbirlerimizi hayra yönlendireceğiz abiler. Güzel vaaz-ı nasihatlerle. Allah Azze ve Celle Nahl suresinde şöyle söyledi. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel vaaz-ı nasihatlerle Rabbinin yoluna çağır diyor Allah Azze ve Celle. Bağırarak, çağırarak, böyle karşı tarafı kırarak, lafları yüzüne yüzüne vurarak değil, güzel öğütlerle. Güzel nasihatler bu dinin bizden istemiş olduğu en önemli şeylerden bir tanesidir. Benim umurumda değil. Ben kendime bakarım, aileme bakarım, yanımdakilerine bakarım. Başka kim ne yaparsa yapsın benim umurumda değil. Bu din böyle bir dindir kardeşler. Ben önemliyim, kendim için önemliyim. Benim ailem benim için önemli. Benim çevremde bulunan bütün kardeşler bizim için önemli. Veya mahallemizde bulunan bu insanların hepsi bizim için önemli. Kardeşlerimize, insanlara, insanlığa nasihat etmeliyiz kardeşler. Allah Azze ve Celle bunu bize emretmiş Nahl suresinde. Kardeşini hatırlat demiş. Vaaz-ı nasihatte bulun demiş. Bunun için bizler vaaz-ı nasihatte bulunacağız. Ve en önemli örnek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için hani Allah Azze ve Celle diyor ya: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Resul'de güzel örneklikler var. Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının her alanında bizim için güzel örneklikler var. Aleyhisselatü Vesselam sahabeyle bir ortam bulduğunda hemen başlamış nasihat etmeye. Hemen konuşmuş, nasihat etmiş, sakındırmış, bir şeyler konuşmuşlar. Allah için bunu bizim de ilke edinmemiz lazım abiler. Kardeşler, her birimiz hatalıyız. Her birimiz yanlışlar yapıyoruz, günahlar işliyoruz. Allah bizleri ıslah etsin. Hatalar içerisindeyiz. Nasihat edeceğiz kardeşler. Ne yaparsa yapsın değil. Kardeşlerimize nasihat edeceğiz. Allah için bunu bir ilke bilin. Ve bu İslam dininin bize yüklemiş olduğu en önemli sorumluluklardan bir tanesidir. Bu ümmetin böyle diğer ümmetlerden daha fazla seçkin olabilmesi için de daha büyük bir sebeptir.